En geniş yeşil alanları arasında yer alacak olan Zeytinburnu Millet Bahçesi şimdi gündemimizde. Çünkü artık geri sayım başladı. Asker lojmanlarının boşaltılması bekleniyordu ve lojmanlar boşaltıldı. Millet Bahçesi içinde yıkım başladı. Şimdi son notları bize arkadaşımız Sema Akbulut anlatacak. Sema.
Buket Güler, Cumhurbaşkanı Erdoğan aslında Atatürk Havalimanı'nda yapılacak en büyük olacak olan Millet Bahçesi'nin müjdesini vermişti ki Zeytinburnu'nda da işte o Millet Bahçesi'ne kardeş bir Millet Bahçesi geliyor. Onun için de aslında uzun bir süredir de burada lojmanın, askeri lojmanın boşaltılması bekleniyordu ki e, uzun bir süre boşaltma çalışmaları gerçekleşti ve çalışmalar bugün itibariyle, boşaltılma bugün itibariyle bitti ve yıkım Millet Bahçesi için bu noktada başladı. Senin de söylediğin gibi İstanbul'un en geniş yeşil alanları arasında yer alacak olan Zeytinburnu Millet Bahçesi için artık geri sayım başlamış durumda. E, askeri lojmanlarda ikamet eden ordu personelinin Başakşehir'de yapımı devam eden yeni askeri lojmanlarına tahliye işleminin gerçekleşmesiyle birlikte de buraya içinde ilk kazma vurulacak. Ee, ki şu anda da ilk yıkım çalışmaları artık başlamış durumda. Millet Bahçesi Zeytinburnu on beş Temmuz Meydanı'nın hemen karşısında yapılacak. Bahçe aynı zamanda olası bir afet durumunda Zeytinburnuların toplanacağı ortak alanlardan da biri olacak. Yıkım için öncelikle detayları verelim. Şu anda ilk binanın yıkımı gerçekleşiyor. İlk lojman, askeri lojman binasının yıkımı gerçekleşiyor. Yıkımların üç ay içerisinde tamamlanması planlanıyor. Ancak özenli bir yıkım çalışması var bu noktada. Neden? Millet Bahçesi aslında İstanbulluların nefes alacağı bir nokta olacak. Ağaçlar büyük önem gösteriyor ve ağaçlar içinde oldukça yıkımda dikkat ediliyor. Onlara zarar gelmemesi için. O yüzden de yıkım titizlikle yürütülüyor bu noktada. Yıkımın yapıldığı askeri lojmanın içerisinde kırk sekiz blok beş yüz yirmi lojman bulunuyor. Aynı zamanda içerisinde düğün salonu, misafirhane, gazino gibi diğer hizmetler de bulunuyordu. İşte tüm bunların boşaltılmasının ardından da bugün askeri lojmanlara ilk kepçe vuruldu ve yıkım bu noktada başladı. Tabii e, yıkımın yıkımın e, bitmesiyle birlikte burada İstanbulluların
Şimdi Sema, Sema Akbulut'a teşekkür edelim. Verdiği bilgiler önemliydi ama.